Merkez Bankası Para Politikası Kurulu yılın ilk faiz toplantısını gerçekleştirdi. Toplantı neticesinde Merkez Bankası Para Politikası Kurulu piyasa beklentisi doğrultusunda hareket ederek politika faizini %14 düzeyinde sabit tuttu. Yılın ilk faiz kararını Kanal 42 mikrofonlarına değerlendiren para piyasaları uzmanı Muammer Bingöl, Merkez Bankası'ndan beklenilen cevabın faizi sabit tutulması yönünde olduğu, kurulunda bu kararı verdiğini ifade etti.
Merkez Bankası beklenildiği gibi pas geçti. Faizlerde bir değişikliğe gitmedi. Bu da piyasaların beklentisi dahilinde bir gelişmeydi. Önceki günkü röportajımızda da aynen şöyle söylemiştim. Eğer faizlerde bir düşüş öngörülmezse, yapmazlarsa dolar TL'nin 13 seviyelerine kadar, hatta en iyi gelirse 12.80 seviyelerine kadar geri gelebileceğini söylemiştim. Evet, sabah fiyatlara göre 13.500 lira seviyesinde olan dolar TL'nin şu saat itibariyle 13.250-350 bandına kadar geri geldiğini gözlemliyoruz.
Bingöl, Amerika Merkez Bankası'ndaki enflasyon oranlarının yüksek olması durumunun doları Türk lirası karşısında değerli kılmaya devam ettireceğini söyledi.
Çünkü ABD tarafında enflasyonun %7 gelmesi, faiz artırımlarının önümüzdeki süreç içerisinde bir miktar daha sertleşeceği haberlerinin gelmesi dolar TL'yi tüm dünyada olduğu gibi içeride değerli kılıyor. Dolar değerli kılıyor. Önümüzdeki süreç içerisinde piyasalar yakından ABD tarafını izleyecek. Eğer ABD Merkez Bankası FED faizleri 3 defa 0,25 puan seviyesinde artıracağını ilan etmişti. Bunun haricinde bir gelişme olursa 50 puan düşünülmekte önümüzdeki ilk toplantısında. Böyle bir şey olursa dolar TL'nin tekrar 13,5'un üzerine 14 seviyelerini test etmesini bekliyoruz.
Açıklamaların ardından dövizdeki son durumsa şöyle.
Sabah fiyatlara göre 13.500 lira seviyesinde olan dolar TL'nin şu saat itibariyle 13.250-350 bandına kadar geri geldiğini gözlemliyoruz. Euro TL'de demin de söylediğim gibi 15 seviyelerinde, 15 alış 15 100 satış seviyesinde, gram altında sabah saatlerinde 800 seviyesindeydi. Şu saat itibariyle 790 seviyesine kadar geri geldiğini gözlemliyoruz. Önümüzdeki süreç herkesin bakacağı gibi biz de ABD tarafına bakacağız. ABD tarafındaki faizlerin artırımı sert olursa dolar TL'yi yukarılara iteceğini düşünüyorum.